Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle genel piyasa hakkında konuşacağız. Bitcoin nasıl oldu da bu kadar sert düşüş yaşadı? Buna dair yorumlarda bulunacağız. Şöyle ilk olarak haberimizden başlayalım isterseniz. Bitcoin altmış dokuz bin dolar seviyesini aştı arkadaşlar. Fakat sonrasında çok sert bir düşüş geldi ve bulunduğumuz noktada görebileceğiniz üzere Bitcoin altmış dört bin dolar seviyelerine kadar çekilme yaşadı. Tabi daha aşağıları da gördü fakat bulunduğumuz noktada altmış dört bin altı yüz dolar seviyesinde. Şöyle haberin devamına bakalım. Bitcoin salı günü A B D spot borsasında e, işlem gören kripto ürünlerine yapılan yatırımlardaki artış ve küresel faiz oranlarındaki potansiyel düşüş beklentilerinin etkisiyle altmış dokuz bin iki yüz iki dolara ulaşarak yeni bir rekor kırdı. Bu ki-, e, kilometre taşı Kasım iki bin yirmi birde belirlenen altmış sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz dolarlık önceki tüm zamanların en yüksek seviyesini aştı denmiş. Tabi burada Amerika'daki işte Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun Ocak ayında, e, spot Bitcoin E T F'lerini onaylaması, e, Fed'in faiz politikasının, e, en azından iki bin yirmi dört yılında biraz daha değişme potansiyeli insanlar içerisinde biraz heyecan yarattı ve bu sayede de, e, kademe kademe Bitcoin'deki fiyatın yükseldiğini gördük. Tabi burada korku açgözlülük endeksinin de sürekli olarak artış yaşadığını belirtebiliriz. Şöyle e, bir senelik tablo veya bir aylık tabloya bakalım. Bir aylık serüvende elli dört nokta altmış yedi seviyelerinden korku açgözlülük endeksi işte yetmişlere çıktı, yetmiş beşlere çıktı. Ardından seksenlere çıktı. Bitcoin'in fiyatı yükseldikçe insanların açgözlülüğü daha da fazla artmış durumda. Piyasanın, e, açgözlülük seviyesi daha da fazla arttı ve bulunduğumuz noktada da doksan seviyesine kadar yükseldi arkadaşlar ve artık doksan seviyesinden de ne oldu? Bitcoin'de çok sert bir çekilme yaşandı. E, satışlar arttı, kar satışları arttı. Bitcoin'de zaten beklenen all time high seviyesiydi ve all time high seviyesinden de ne yazık ki sert bir çekilme yaşanmış oldu. Bu sebeple ne oldu? Pek çok altcoin'in, e, inanılmaz sert çekilmeler yaşadığını burada görüyoruz. Bakalım Dogecoin yüzde on nokta doksan yedi, Shiba yüzde on iki, e, Matic yüzde dört nokta elli altı. E, bakıyoruz Internet Computer yükseliş yaşamış ama sonrasında şurada ucunda görebileceğiniz üzere biraz düşüş yaşamış Bitcoin'deki çekilme sebebiyle. E, biraz daha bakıyoruz yüzde beşler, yüzde altılar. Yani genel çapta baktığımızda piyasayı da olumsuz bir şekilde etkilemiş oldu Bitcoin'deki bu, e, sert çekilmeler. Evet, bir yükseliş geldi fakat yükseliş esnasında altcoin'ler çok fazla yükseliş yaşamadı. Ardından ne oldu? Bitcoin'deki düşüşle beraber altcoin'ler bu sefer sert bir şekilde ezilmeye başladı ve patır patır düşüşler gördük. Burada en çok etkilenenler meme coin'ler oldu. Bunun sebebi de şu.
E, biliyorsunuz meme coinler, e, Shiba olsun, Bonk olsun, Floki olsun geçtiğimiz bir hafta içerisinde neredeyse yüzde iki yüzler, yüzde yüz elliler, yüzde üç yüzler, e, bu seviyelerde kazançlar sağladığı için e, burada da aslında düzeltme içerisine girdiklerini görüyoruz. Evet, Bitcoin'de yüzde dört, yüzde beş seviyelerinde bir düşüş yaşandı ama bunlar, e, bu meme coinler çok daha fazla satış baskısı yedi. Çünkü zaten, e, çok fazla sert yükselmişlerdi ve buradan da düzeltme noktasına geldiler. Bunu da aslında bugünkü videomuzda da belirtmiştik. Onu da sizlerle paylaşayım isterseniz. Şöyle inceleyelim.
Bitcoin'deki hareketlilik devam edecek mi? Amerikan borsalarının açılışını yine bekleyeceğiz ve burada Bitcoin'in durumunu da yine yakından takip etmekte fayda var. Çünkü meme coin'ler çok sert bir yükseliş yakaladığı için Bitcoin'deki en ufak düşüş bile burada bir düzeltme içerisine girmelerine sebep oluyor ve yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi seviyelerinde geri çekilmeler söz konusu olabiliyor. Bu ne?
Burada da bahsettiğimiz gibi yani yüzde on, yüzde on beş seviyelerinde, yüzde yirmi seviyelerinde düşüş, e, gelme potansiyeli, e, olabilir demiştik ki burada da ne yazık ki daha da fazla bile geldi. Çünkü aslında ben bile bu kadar sert düşüşler gelebileceğini tahmin etmiyordum. Evet, volatilite çok fazla artmıştı. E, bu volatilite ile birlikte, e, Bitcoin'in yukarı aşağı yönlü hareketlerinin artmasını bekliyordum. Belki bir all time high seviyesi de beklediğimi söylemiştim. Ama buradan, e, yüzde dört, yüzde beş seviyelerinde altmış üç bin dolar seviyelerine kadar bir çekilme açıkçası beklemiyordum. Belki altmış altılar, altmış beşler diyordum. Ama, e, daha aşağılarını da gördüğü için meme coinler tabii ki çok daha fazla ezildi. Son yirmi dört saatte ne kadar para leak olmuş ona da bir bakalım isterseniz. Son yirmi dört saatte görebileceğiniz üzere yedi yüz yirmi altı milyon dolar para leak olmuş arkadaşlar. Neredeyse bir milyarlık, e, seviyeye artık yaklaşmış durumdayız. Ve bunun pek çoğunun, e, long pozisyonlar olduğunu da görebiliriz. Özellikle son dört saatteki tabloya baktığımızda iki yüz kırk dört milyon dolarlık long pozisyonlar ve elli yedi milyon dolarlık short pozisyonların leak olduğunu, son bir saate baktığımızda da seksen bir milyon dolarlık, e, long pozisyonlar ve on beş milyon dolarlık da short pozisyonların leak olduğunu görüyoruz. Yine bu, e, açıdan da uyarmıştık. Kaldıraçlı işlemlerde dikkatli olmakta fayda var diye. Çünkü volatilite çok fazla arttı. E, yukarı yönlü gitse bile sert bir düşüş geliyor. Sert düşüşten sonra yine yukarı hızlı gidebiliyor. Bu nedenle, e, hala da aynı şeyi söylemek istiyorum. Kaldıraçlı işlemlerde şu an itibariyle biraz daha temkinli olmakta, temkinli yaklaşmakta fayda var arkadaşlar. Tabi volatilite arttı dedik. Hacim de elbette arttı. Şöyle son yirmi dört saatteki tabloya baktığımızda iki yüz seksen altı milyar dolarlık şu anda piyasada hacim oluşmuş durumda. Son yirmi dört saatte gerçekten muazzam bir para girişi olduğunu belirtebiliriz. Bitcoin olduya yeniden yukarılara yükseldi. Bu sefer altcoin'lerde yeni bir rally görebiliriz. Çok daha sert yükselişler gelme potansiyeli olabilir. Ama burada Bitcoin'in yeniden rayına oturması gerekiyor. Ee, belki altmış yediler, altmış sekizler bu seviyelere yeniden ulaşırsa ve yataya bağlarsa en azından altcoin'lerde çok daha sert yükselişler gelme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Piyasada, e, yine aynı şekilde düşüş görüyoruz. yüzde iki nokta dörtlük bir piyasa değeri düşüşü var. Tabii, e, Bitcoin'deki bu düşüş sebebiyle aynı şekilde piyasanın da değer kaybettiğini görüyoruz. Sadece Bitcoin'de de değil, aynı şekilde farklı, e, altcoin'lerin de düşüşler yaşadığını görüyoruz. Bu nedenle de, e, genel piyasanın da değer kaybettiği gözüküyor. E, şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Gece saatlerine yaklaştıkça, özellikle Amerikan borsalarındaki kapanış saatine yaklaştıkça Bitcoin'de biraz daha volatilite artabilir. Çünkü biliyorsunuz orada da artık, e, Bitcoin yatırım fonu olarak işlem görüyor. Bu nedenle orada biraz daha hareketlilik olması durumunda Bitcoin'in de, e, farklı senaryolar yaşaması muhtemel. Gece saatleri biraz daha hareketli olacak gibi gözüküyor. Bugün all time high seviyesine yükseldi. Fakat gece kapanışa kadar neler olacak gerçekten heyecanla bekliyoruz. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu Bitcoin olsun, Ethereum olsun, herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.